Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra bölgesindeyiz. Sosyal medya bağışçılarımızın bize emanet etmiş olduğu su kuyusunun açılışını yapacağız inşallah. Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun. Evlerini bereketli kılsın. Sıkıntılarını gidersin inşallah. Esselamu Aleyküm. Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Türkiye'de ve gönül coğrafyalarımızda bir yetime destek verebilir, giyim, gıda, eğitim ve barınma gibi ihtiyaçlarına yardımda bulunabilirsiniz. Hak İnsani Yardım Derneği. Dünya seninle güzel.